Çocuklar. Evet. Merhaba. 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 Hoş geldiniz. Evet. Yusuf'un dünyası çok güzel. Arkadaşlar, şimdi ben kuzenliyim Kule yapacağım çubuklar. Evet çocuklar, Yusuf kuzenliyle beraber çubuklardan kule yapacak. Hadi bakalım alın çubuklarınızı. Baba. Aa. <laughs> Hadi bakalım başlayın. Nasıl yapacaksınız? Kosko zaman bile gideceğiz. <laughs> tamam düzelt bakalım saçını. <laughs> bakıyorsun? Göster bakalım. Ana bunu yanlış yaptık. Aa, <laughs> bak biriniz de düz düz taksın. Biriniz de çatısını yapsın. Birisi de karesini yapsın. Olur mu? Kareyi yapıyoruz. <laughs> Sen ne yapıyorsun İsmail? Mustafa sen? Ben de şöyle duvarlıyım. Hmm, hadi bakalım. Sonra birleştirelim bakalım nasıl olacak. İsmail nasıl takıyorsun göster. Ay İsmail çok güzel yapıyor. Ben yani sanırım İsmail bitirecek. Mustafa sen nasıl yapıyorsun? Bakayım. Ben zorlanıyorum. Neden? Şu ben çünkü çok ben çok güç, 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 güç istiyor <laughs> Arkadaşlar, ben açı, Nasıl Çok gel göster. <laughs> Onları birbiriniz nasıl Yusuf <laughs> Hadi bakalım. Ha? küçük topları var onların oooo yusuf kocaman çubuk yaptı yusuf yusuf, yusuf. ya. bunu buraya takalım mı daha az yusuf kimler yaptı bunu çok güzel yaptı kareyi bak kafasının içine soktu şimdi bir tane kılıç ama manikraf mı yaptınız hani manikraf Hani İsmail? Kaya yaptı ya, Manik yaptı da. sen ne yapıyorsun? <laughs> Manikrafttaki insanların üçgen oldu şimdi. Minecraft'taki insanlar üçgen. Üçgen! Ya ne oluyor? Ne sana üçgen? <laughs> Yusuf üçgenlerle kavga ediyor. <Gülüyor> <Gülüyor> Aa Bozma abinin oyunu. Birbirine geçin, sen de kare yapsana. Ben, ben duvarlı el açayım. Tamam, tamam. Büyük kare yapacağım. Tamam. Yusuf, sen nereye geldin? Nereye gidiyorsun? Uzaya. Uzaya gidiyorsun, çubuklarda mı? Uzay <laughs> roketi yapacağım. Uzay roketi yapacaksın. Mustafa sence Yusuf uzay roketi yapabilir mi? Hayır. Neden? Çünkü çok az var. Çok <laughs> İsmail sence yapabilir mi? Neden? Ama benim de yapabilir. Yusuf yapabilir misin? Göster şunlara. Şekil Evet. Şu yaparsan. Aa bak kutuda çok güzel modeller var. Siz niye onlardan yapmıyorsunuz? Güzel ama çok evet. Bakayım kim ne yapıyor? Ay. Bakayım Mustafa sana. Ben kalemi bitirdim. Kaskı bitirdim. Aa çok güzel oldu. <laughs> Minecraft'ın kafasına benzedi Yusuf gerçekten ha. İsmail deniyorum. sen ne yapıyorsun? Ya. Bakayım. Yusuf, sen ne yapıyorsun? Güz çubuk yapıyorsun. Bak arkanda abi Minecraft kafası yapmış kendine kafasına takmış. Minecraft yap abi, Minecraft yap abi. Minecraft çok seviyorum. Evet. Niye sevmiyorsun İsmail? İki i̇çinde kötü şeyler var. Kötü şeyler dönüyor, kötü şeyler dönüyor. Aa, ne var içinde kötü? Bakalım. Mama. mama mı var? Ne? Evet Yusuf geceleri mamayı görüyormuş. Korkuyormuş. Mama var. Benim kılıcım da hazır. Aa, Mustafa Savaş'ı hazır. Aha. Evet çocuklar. Aha. Mustafa Savaş'ı hazır. Ya. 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 Benimkiler coştu. Çok güzel oynuyorlar çubuklarla. Ama yapıyorum. İsmail güzel işler peşinde bence çubuklarla. Değil mi İsmail? Küçük, şey küçük çubuklar da vardı. vardı da. Bak orada poşette İsmail. Takarım. Şey şey Getir var bakalım. Var Aa. <laughs> <baktım. gülüyor> Mustafa çok güzel oldu. <laughs> Hocam Yap bakalım. Yusuf, İsmail. Ben siz de... ne yapıyorsunuz? hani yaptım. bakayım. O hazırdı ama. Oyunun içinden çıkan parça. Nasıl yapmış oluyorsun? böyle çok güzel. Bakıyoruz. Kalkan, Hadi yap. Hadi yap da görelim. Anneme kalkan yapacağım. Aa, nasıl yapacaksın? Böyle biraz Böyle iki altı iki böyle. Ay çok güzel olur. Mustafa ne yapıyorsun? Anneme kalkan yapıyorum. Nasıl? Ah çok güzel. Devam et bakalım böyle. İsmail sen ne yapıyorsun? Nasıl yapıyorsun? Aa Yusuf sen de ne güzel yapıyorsun. Ev yap. e, yapıyorsun? Bu masanın üstündeki ne? Köpek Bir oldu. göstersene <laughs> bize. Ay çok güzel. Aa, <laughs> korkarım ama ben köpek balığından. Ah. <laughs> <laughs> o zaman onu alıp pişirelim biz. Evet Avrupa'ya tamam Bu ne işi ya? Ay şayet. Ah bu kılıç. Çok güzel. Kazıyorum bazı. İsmail devam ediyor musun? Hı -hı. Yusuf sen bu evi ne güzel yapmışsın. Tek başına Kardeş. mı yaptın? Evet. Ben biraz yardım etmiş olabilir miyim sana? Evet. <laughs> Ama yapacak. Nasıl yapacaksın? Evet, katı olacak Nasıl bir ev o? Anlat bakalım. Buradan... Baba bir şey sayla. doluyor, doluyor. Buna Klima çalışıyor. Evet. <laughs> Klimalı ev yapmış Yusuf. Şimdilik klimaya, klimaya para lazım. <laughs> e, Yusuf parayı nereden bulacaksın? Klimaya bayağı para lazımmış. Klimayı ben bedava aldım. Klima ben de bedava almak istemedim. Yusuf zengin çıktı. Kendim aldım. Sen zengin çıktın. Evet. Yusuf ne yapıyorsun? Kalkan yapıyorum. Daha yapamadın mı kalkanı? Hiç. Evet. Benim kalkanlardan yapamadım. <laughs> <laughs> Ama çok yavaş yapıyorsunuz. Böyle olmaz. Evet, Benim silahım Hani bakayım. Benim bir tane var var. Bir tane büyük silahım var. Bir de bu var. Evet. Seninkiler için... <laughs> bu. Mustafa. Ama Yusuf hala bitiremedi. Ben kendi de evet çocuklar. Tam Yusuf hala bitiremedi kalkanını. İsmail Mustafa yabancılık Yabancı. evet. mı Ne yalancılığı yaptılar? Çok yabancılık. Öyle yabancılık mı oluyor Yusuf? <laughs> Bakayım. Çok büyük. Sen küçük misin? Evet. Ben ben kılıcım. Ben kılıcım. Yusuf bak dört tane kare yapmışsın yan yana. Çok güzel olmuş. Evet Yusuf kareyi de öğrendi. <laughs> Yusuf ağlamak üzere. Ağla bakalım Yusuf. Nasıl ağlıyorsun? Ağlamayacağım. Bak senin kalkmı böyle. Ya. Bir ağla. Ama sen bu göre bu Ya bu. Sinirlendi Yusuf şu anda. Sinlenince aa aa Daha bir tatlı oluyorsun. <laughs> Bakayım sinirli bak. <laughs> ne yapıyorsun? Kaç mı çatıyorsun? Çirkin. <laughs> hani kalkan? Hani kalkan? Ben daha 5 yaşındayım. Allah ben 3 tane kalkan Hadi bitir. Hadi videoyu bitirelim artık. Kalkan bitmedi. Ay. Ayıcık Ay çok gel burada. Ayıcık. <gülüyor> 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 İsmail, Minecraft'a da benzedin? Etraf da benzedi. <laughs> Yusuf, Musa ve İsmail'e bakın. Çok güzel oldu. <laughs> İsmail'in kılıcı yırtıldı. Ay kırıldı. <laughs> Şimdi Yusuf yardım etmez. Aa, İsmail çok güzel yaptın. İsmail'e bir alkış. Şimdi Yusuf... İsmail. İsmail Minecraft çocuk oldu. Şimdi Yalnız Yusuf hala kalkan yapmaya çalışıyor kendine ve bitiremedi. Ayakkabı yapacağım. Biti Ayakkabı yaptım. Yap bakalım ayakkabı. Hani yap bakalım Yusuf. Aa Yusuf kendine kalkan yaptı. Ve boydan çıkıyor. Ne? <laughs> ne yapıyorsun Yusuf? Evet Yusuf'a sonunda bir alkış verelim. Aa Yusuf kalkan yaptı. İsmail de kalkan ile yürüyor. Bir şeyler yapıyor. Mustafa sen ne yaptın kendine? Bir şey yapmadın mı? Ben o beyeklerden orada. E giysene sen de Mustafa gibi. Ay, İsmail gibi, Yusuf gibi. Ben Mustafa kılıç yapıyorum. Ah gene kılıca geldi. Bir, Bakayım. Hiçbir Hiç yerin çıkmamış. Çok güzel olmuş. Hiçbir başladı. Evet üç tane kuzeni alkış sonunda bitirdiler çubuklarla oynayınca. Evet. Ne yapıyorsun? Bu bıçak. Bıçak, bıçak mı? Kılıç olabilir mi? Ağabey, bıçak. Anne, anne. Buradan da vurduk. Bıçak gibi. Böyle bıçak. Bıçak değil anneciğim. Bak kılıç. Bak böyle güzel. Evet, İsmail'i kılıcı saklıyorum. Sakladım. Aa, kılıcım kırıldı. <laughs> Hadi bakalım. Mustafa da giyiyor. Ama Mustafa olmaz o zaman. Mustafa. Aa, şey oldu. <laughs> Çok güzel oldu. Unutma yapacağım. Şuralarına bir şey ekleyeceğim. Hadi bakalım vedalaşalım artık. Yeter. Evet vedalaşalım. Yeter sonra devam ederiz.